Merhaba. Bugün veri iletişim test sorularından beşinci videoda kırk beşinci soruyla devam edeceğiz. elli beşinci soruya kadar. kırk beşinci soru: hangi ağ topolojisinde merkezde hub veya switch bulunur? Merkezinde hub veya switch'in bulunduğu topoloji yıldız topolojidir. kırk altıncı soruda hangi ağ topolojisinde merkez, merkezde sorumluluğu en fazla olan bilgisayar bulunmaktadır diye sorulmuş. Ee, bu ağaç topolojidir bunun cevabı da. kırk yedinci sorunu LAN ile WAN birbirlerine bağlamak için kullanılır. Ee, LAN ve WAN'ı birbirlerine bağlamak için router kullanılır. kırk sekizinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi protokol kullanılan ağlarda protokol dönüşümü yapmaktadır? Ee, protokol kullanılan ağlarda protokol dönüşümünü gateway yani geçiş yolu yapar. Soruda böyle olması gerekiyor cevabı. Ee, yanlış bilmiyorsam tabii. kırk dokuzuncu soru: aşağıdakilerden hangisinin üzerinden gelen veriyi bütün portlara dağıtır? Üzerine gelen veriyi bütün portlara dağıtan aygıtın adı hub'tır. ellinci soruda ise Ethernet kartlarında M A C adresi kaç bittir? Ethernet kartındaki M A C adresi kırk sekiz bit olması gerekiyor. Bu sorunun cevabı da B şıkkıdır. elli birinci soru: aşağıdaki kablo standartlarından hangisi korumasız çift bükümlü kablo için kullanılır? Bunun cevabı A, on beş T olması gerekiyor. elli ikinci soruda aşağıdakilerden hangisi üzerinde web sayfalarının bir kopyasını saklayarak ağdaki bilgisayarın bu web sayfası, sayfalarına daha çabuk ulaşmasını sağlar? Web sayfalarının bir kopyasını s-, saklayan, hmm, daha çabuk ulaşılmasını sağlayan şeyin adı proxy'dir. Ee, elli üçüncü soruyla devam edelim. elli üçüncü soruda aşağıdaki kablo standartlarından hangisi koaksiyel kablo için kullanılır denmiş. Koaksiyel kablo için kullanılan kablo standartı on beş iki olması gerekiyor. Hmm. elli dördüncü ve sondan bir önceki sorumuz. Bilgisayardaki sayısal verileri analog sinyallere çevirerek kabloya aktaran ve kablodaki analog sinyalleri sayısal sinyallere çevirerek bilgisayara aktaran aygıt aşağıdakilerden hangisidir? Bilgisayardaki sayısal verileri analog sinyallere çeviren aygıtın adı ya da bilgisayara gelen analog sinyalleri sayısal sinyallere çeviren aygıt ağ kartı olması gerekir. Son soru elli beşinci soru. Bu videonun son sorusu, beşinci videonun. Ee, bilgisayardaki sayısal verileri analog, analog sinyallere çevirerek telefon hattına aktaran ve telefon hattındaki analog sinyalleri sayısal sinyallere çevirerek bilgisayara aktaran aygıt modem olması gerekir. Bu videomuza bu kadar. Siz de elinizdeki sorulara daha önceki videoların sonunda söylediğim gibi yine söylüyorum. Ee, Paylaşırsanız iyi olur. Soru havuzumuz genişlemiş olur yani. Hmm, yani paylaştıkça çoğalır kaynaklar. Siz de soru çıkarabilirsiniz hocanın notlarından. Bunları da paylaşabilirsiniz. Yine yorum olarak yazabilirsiniz. Daha çok insan faydalanmış olur. E, dersi biraz daha kolaylaştırmış oluruz. E, hepinize kolaylıklar diliyorum.